Arkadaşlar merhaba. 28 Aralık Perşembe ABD Gulfstream Park'tayız. 9 koşuluk bir program var. Birinci koşu 20.10'da ilk altılı ganyanın, birinci altılı ganyanın ilk ayağı. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1670 tapetada bir maiden koşuyla başlıyor. Maiden satış koşusuyla. 12.500'lük bir maiden satış koşusu, 22.000 dolar toplam ikramiyesi var koşunun. 3 numarada Grey Princess'le başlayacağız. Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Son 3 startında 1700 ve 1670 metrelerde iki tane ikincilikleri olan bir cross trafik yavrusu. 6 numaralı Battling Bubbles Edgar Zayas'la start alıyor. O da 1700 ve 1670 tapeta'da son 3 startında iki ikincilikleri var. 8 numaralı OK Fine Jose Ortiz'le start alıyor. Son 3 startında bir ikinciliği bir de üçüncülüğü var. 1600 çimdeki ikinciliği, 1700 tapeta'da üçüncülüğü var. Yarım boy farkla favori oldu önceki startı. 4 numaralı Aperol Spritz Paco Lopez'le, o da son startında 1700 tapeta'da bir ikinciliği var. Bir de 5 numaralı Starship Sigran John Rivera ile düşük kilosuyla şans verdiğim isimler bu koşuda. İkinci koşu bir maiden satış koşusu yine 3, 2 yukarı 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. Koşu 35 bin dolarlık maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi 35 bin dolar. 3 numaralı Moving On Up'la başlayacağız. Accelerate yavrusu son startında favori olduğu koşuda 6. olsa da önceki startında 70 binlik bir maiden koşuda bir boy farklı ikinciliği var. 1100 çimde Tyler Gaffalione ile start alıyor bugün. 9 numaralı Wonder Wave üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Paco Lopez'le start alacak. 7 numaralı Three Dots and the Dash Mendelssohn yavrusu Irad Ortiz Jr. ile şansını deniyor. Mark Casaantres'teki bir isim. 4 numaralı Skinny Cosmo Joe Bravo ile son startında yarım boy farklı ikinciliği var. 1600 çimde. 6 numaralı Channel Loop Jose Ortiz ile ve 5 numaralı Maybe Magic Luis Saez ile üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu satış koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 kumda bir koşu. Zor bir koşu. Bu ayağı kapatmakta fayda var. Sıralama şu şekilde. 25-35 bin bandında bir satış koşusu. 36 bin dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Sylvia vs. Heroes Michael Vasquez'le start alacak olan bir isim. Bir önceki starttaki maiden koşuyu 5 boy farkla 1400 kumda 1.24.96 ile kazanmış. 1 numaralı Kiss Me Hardy Luis Saez'le start alıyor. Favori olduğu son starttaki orta grup bir maiden koşuyu 1600 kumda 1.45.63 ile kazanmış.
3 numaralı Hidden Road Emizel Jaramillo ile start alıyor. Son startını uzak ara 11 boy farklı 1600 kumda 1.40.15'te bu hipodromda kazanmış. 2 numaralı Karen's Honor Edgar Zayas'la start alacak. İki önceki startın maiden koşuyu 1670 kum pistte 1.47.34'te kazanmış bir isim. Yazmadığımız iki isim kaldı. 4 numaralı Jellicle Cats Edgar Perez'le ve 6 numaralı Miss Ukraine Jorge Ruiz'le yazılıp 5, 1, 3, 2, 4, 6 sıralamasıyla bu ayağı kapatmakta fayda var. Dördüncü koşu bir meydan satış koşusu. 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus. 1400 kumda start alacak. Bu koşu da zor bir koşu. İkinci altılı ganyan 21.36'da başlıyor. 10 2500'lük bir meydan satış koşusu. 22.000 dolar toplam ikramiyesi var koşunun. 3 numaralı Dream ile başlayacağız. Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Son start hariç 3 grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 7 numaralı Motive Light, Motown yavrusu Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. Mark Casse'nin antrenör etti. 2 numaralı Blue Eyed Warrior Joe Bravo ile kariyerinin ilk startında ikinciliği var 1100 kumda. 5 numaralı Cajun Atem Michael Vasquez ile son startında ikinciliği var 1200 kumda. 9 numaralı She Can Scat Luis Saez ile Cajun Atem'in ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Bütçeniz müsaitse 4 numaralı Platinum Rocker John Rivera ile düşük kilo ile eklenebilir bu ayakta. 5. koşu opsiyonel satış koşusu 3 kardeş İngilizlere mahsus 1700 çimde start alacak. Burada da iki isme yer vereceğiz. Orta grup 50 binlik bir şartlı satış koşusu 42 bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen ve son 3 startında bir ikinciliği var. Boyun farkıyla 1670 tabelada son startında Black Type koşuda üçüncülüğü var. Saffie Joseph Jr.'ın antren ettiği Edgar Zayas'la start alacak olan 1 numaralı Pauki Twirling kendi yavrusu ve 2 numaralı Queen Maka Irad Ortiz Jr. ile o da son 3 startında 35 binlik bir satış koşusunun 1700 tapetede 1.43.73'te kazanmış. Son iki startında da 25 binlik şartlı satış koşularında ikincilikleri var. 1670 ve 1700 tapeta pistte. 6. koşu maiden satış koşusu 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 kumda start alacak. Burada da Jose Ortiz'de start alacak olan 5 numaralı Kuzan bu koşuyu kazanır gibi düşünüyorum, değerlendiriyorum. Son iki startında iki ikinciliği vardı yanılmıyorsam. 50 binlik bir şart satış koşusu 50 bin dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Kuzan Jose Ortiz'de start alıyor. Son iki startında 40 binlik maiden koşularda ikincilikleri var. Bu maiden satış koşusunu büyük bir ihtimal kazanır diye düşünüyorum. 1300 ve 1400 metredeki bu ikincilikleri en yakın rakibi Secret Lover var. O da bir kozan yavrusu. Ben tercihimi 5 numaradan yana kullandım bugün.
7. koşu satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1100 tapetede start alacak. 35 binlik bir satış koşusu 7 numaralı Super Success ile başlayacağız. Tyler Gaffalione ile start alacak olan üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 4 numaralı Frosted Fate Jose Ortiz ile start alıyor. Son 5 startında 3 yarışını 1100, 1000, 1100 tapeta'da kazanıyor. 1100 1.02.67, 1.03.19, 1000 de 56.60 kazandığı koşular. Son iki startında da 10 binlik satış koşularında 1100 ve 1000 tapeta'da ikincilikleri var. 1 numaralı Volkert John Velazquez'de start alacak. O da üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. İki önceki startında 35 binlik bir satış koşusunu 1100 içinde 1.02.44'te kazanmış bir isim. 8 numaralı Cantaro Paco Lopez'de kariyerinin 4 startında 1100 metre tapeta pistteki maiden satış ve satış koşularını 1.04.05, 1.04.44 derecelerle iki yarışını kazanmış bir isim. 6 numaralı Ex-Prompt Junior Alvarado ile start alacak ve 3 numaralı Free Attack Irad Ortiz Jr. ile bu koşuda şans verdiğim diğer isimler. 8. koşuya geldik. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 şimdi bir satış koşusu. Koşuya bakalım. Koşu 25 binlik bir satış koşusu. 6 numaralı Space Lounge üst grup koşulardan bu koşuya geliyor ve Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Saffie Joseph Jr. antrenesindeki bir isim. 10 numaralı Fighter in the Wind Tyler Gaffalione ile son startında bir üçüncülüğü var. Bir boy farklı 1700 çimde. 3 numaralı English Painter Luis Saez'le son 4 startında bir 75 binlik satış koşusunu 1700 çimde kazanmış. 25 binlik şartlı koşuda 1700 tapetede ikincilikleri var. 3 numaralı English Painter'ın. 1 numaralı Mr. Matuschek Jose Ortiz'le ve 4 numaralı Swing Low Javier Castellano ile sürpriz beklediğim bir isim ilave edilebilir bu ayakta. Geldik son koşuya, bir maiden koşuyla kapatıyoruz programı. 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1700 tapeta'da. Koşu 70 binlik orta grubun üzerinde bir maiden koşu. 8 numaralı Mystic Performance Edgar Zayas'la start alacak. İlk startına tökezlemesine rağmen üçüncülüğü kurtarmış 1670 tapeta'da. 1 numaralı Inherent Promise Constitution yavrusu Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. 4 numaralı Always Be Smart Tapit yavrusu kariyerin ilk startında bir ikinciliği var 50 binlik maiden koşuda John Velazquez'le start alıyor. Todd Pletcher antrenesindeki bir isim. 6 numaralı Streamsong Omaha Beach yavrusu Oisin Murphy ile start alacak bugün.
10 numaralı Salakius Daniel Reyes'le ve 3 numaralı Elvis'in English Channel yavrusu Todd Pletcher antrenesindeki isimler ilk startlarında tehlikeli oluyor. Luis Saez'le start alacak bugün bütçeniz müsaitse 9 numaralı Team Captain Candy Wright yavrusu Irad Ortiz Jr.'la eklenebilir bu ayakta. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız xbracing.com web sitesinden her türlü, hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Az önce size bilgilerini aktardığım PDF bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş yarışlarının videolarını seyredebilirsiniz ve varsa galoplara ulaşabilirsiniz. Abonelik, e-mail vesaire gerektirmeyen bir web sitesi. Ayrıca saat 18-19 arası çıkan atlar belli olduktan sonra biraz sonra size aktarmaya çalışacağım altılı ganyan şablonlarını güncellemeye çalışıyorum. Girip bakmanızda bir fayda var bu web sitesine. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu altılı ganyanın ilk ayağı 20.10'da başlıyor. 3 numaralı Grey Princess, 6 numaralı Battling Bubbles, 8 numaralı OK Fine, 4 numaralı Apollo Spirits ve 5 numaralı Starship Seagrand. İkinci koşuda 3 numaralı Moving On Up, 9 numaralı Wonder Wave ve 7 numaralı Three Dots and the Dash. Öncelikli 4 numaralı Skinny Cosmo, 6 numaralı Channel Loop ve 5 numaralı Maybe Magic. Üçüncü koşu 5 numaralı Sylvia vs. Heroes, 1 numaralı Kiss Me Hardy, 3 numaralı Hidden Road, 2 numaralı Karen's Honor, 4 numaralı Celise Katz ve 6 numaralı Mr. Crane sırasıyla kapatıyoruz. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 21.36'da başlıyor. 3 numaralı Dreamy, 7 numaralı Motive Light, 2 numaralı Blue Eyed Warrior, 5 numaralı Cajun Atem, 9 numaralı She Can Scat ve 4 numaralı Platinum Rocker. Beşinci koşu 1 numaralı Pavki ve 2 numaralı Queen Maka arasında geçer gibi gözüküyor. Altıncı koşu 5 numaralı Kuzan tek olur diye düşündüğüm bir isim. Yedinci koşu 7 numaralı Super Success, 4 numaralı Frosted Fate, 1 numaralı Volkert, 8 numaralı Cantaro, 6 numaralı X-Prompt ve 3 numaralı Fear Tag şans verdiğim isimler. 8. koşuda da 6 numaralı Space Lounge, 10 numaralı Fighter in the Wind, 3 numaralı English Painter ve 1 numaralı Mr. Matuchek. Son koşuda da 8 numaralı Mystic Mighty Performance, 1 numaralı Inherit Promise, 4 numaralı Always Be Smart, 6 numaralı Stream Song, 10 numaralı Salakius ve 3 numaralı Elvis'in önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.